Efendim, Weazel News ana haber bültenine hoş geldiniz. Her cumartesi akşam sekizde bu ekranlardan tekrar sizinle birlikte olacağız. Bakalım bu hafta objektiflerimize neler takılmış. Ben Ardıç KILIÇ. Bu hafta emekçi isyan etti. Maden, odun gibi ağır işlerde çalışanlar sigortasız çalıştığını belirterek şehirdeki tedavi ücretlerine eleştirilerde bulundu. İşte o görüntüler.
Burada bazen kaza geçiriyor, kazmayı vuruyor bacağımıza, ayağımıza maden düşüyor. Bir şey olabiliyor ama gidip kendimiz cebimizden ödüyor hastanede geçirdiğimiz sakatlıklar için tedavileri hep cebimizden ödüyor. Bundan şikayetçiyiz. Bunun dışında burada baret takmadığımız zaman gelip yaptırım uygulanıyor ama sağlıkla ilgili bir şey olduğu zaman no, para yok. Si burada bir ambulans, bir sağlık ekibi dahi yok yani. Biz arıyor, gele, gelecek diye bekliyor uzun süre.
Ben altı aydır madende uğraşıyorum. Hani ek iş olarak yapıyorum bunu ve biz çok yoğun şartlar altında çalışıyoruz. Ee, biliyorsunuz maden işi zordur. Ee, kazma var, bilmem ne var. Kesici delici aletler kullanıyoruz falan. Daha önce bir arkadaşın elinden kazma kayması sonrası bacağıma bir kazma fırladı ve hastanelik oldum. Kesici delici aletler kullanılıyor ve ben iki kere hastanelik oldum. Yüklü bir miktarda para ödedim hastaneye. Devletimiz bu konuda yardımcı olursa, bizim sigorta e, karşılarsa hani sağlık açısından çok daha memnun oluruz biz.
Şehirde araç kovalamacası o kadar yoğun ki şahıslar hızlı arabaya bindikleri gibi akıllarına gelen ilk şey polisi peşlerine takmak oluyor. İşte o görüntüler.
Merhaba sevgili Weazel News izleyenleri. Şu anda sıcak bir gelişmeyle karşınızdayız. Los Santos'un merkezinde bir beyaz araç iki tane polis arabası tarafından takip ediliyor. Şu anda büyük bir kovalamaca gerçekleşiyor sevgili izleyenler. Gerçekten ne olduğunu bilmiyoruz ama polis ekipleri hararetli bir şekilde aracı kovalıyor. Bu kovalamacada öndeki araç iki defa kaza yaptı sevgili izleyenler.
E sen ön tarafa geç.
Evet.
Olumlu geliyoruz.
Şu anda helikopterimizde olayı an ve an takip ediyoruz. İlerleyen dakikalarda tekrardan sizlerle birlikte olacağız sevgili izleyenler.
Bu hafta Los Santos'ta ekmek kuyruğu gibi araç kuyruğu vardı. İnsanlar biriktirdiği paralarıyla araçlarını satın almak için galeride uzun süre beklediler. O yoğun anlar ekranlarınızda.
Sevgili seyirciler, Los Santos'ta şu anda inanılmaz bir araç alım satım yaşanıyor. Şehrin en hareketli galerilerinden birindeyiz ve buradaki kalabalık gerçekten dikkat çekici, sizler de görüyorsunuz. İnsanlar araç almak için adeta birbirleriyle yarışıyor. Fiyatlar ise cep yakıyor. Peki bu hareketliliğin sebebi ne? Birazdan hem alıcılarla hem de satıcılarla konuşacağız ve bu çılgınlığı hep birlikte anlamaya çalışacağız.
Evet, şimdi mikrofonlarımızı hemen araç alan bir vatandaşa uzatıyoruz. Nedim Bey, şu an bir araç al- alıyorsunuz. Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce piyasada bir balon var mı yoksa değerinde mi alıyorsunuz?
Hmm, Yani bu biraz arz talep meselesi. Fiyatlar pahalı, e, ucuz diyemem. Ama arkamıza da bakarsak e, ciddi bir sıra var. Herkes e, bu talebi gösteriyor. Bu talebe göre galerinin de böyle bir fiyat yükseltmesi bana çok anormal gelmiyor açıkçası.
Hı hı. Evet Fahri Bey, öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Burası da bugün oldukça kalabalık. Siz de bu yoğunluğun içinde araba kapma yarışı verdiniz mi? Yoksa istediğiniz arabayı alabildiniz mi?
Harbiden harbiden arabayı kaptım ha böyle. Biliyor musun? Kan ter içinde. Bildiğin harbiden yarışma gibiydi ama iyiydi ha.
Evet, gerçekten.
Güzel oldu. Sohbet muhabbet ettik orada.
Peki araç fiyatları şu an çok yüksek. Sizce bu aracı değerinde mi aldınız yoksa piyasa biraz şişirilmiş mi?
Yani bak şöyle arabaya bir baktım. Araba harbiden araba, anladın mı? Şöyle bir baktığın zaman herkes der ki ulan bu araba ne böyle? Ha, bizim araba da öyle olur yani, yanlış anlama. Ama hani araba fiyatları yüksek tabii.
Tabii.
Şöyle genel olarak baktım. Araba fiyatları yüksek ve ayağımızı yerden kesiyor ya Beliz.
Hı hı.
Hoşuma gidiyor yani.
Bugün çok fazla kovalamaca haberi görüyorum. Hatta ekibimiz işi öyle büyüttü ki artık yerden değil havadan takibe başladı. Sunumuyla birlikte işte o haber.
Los Santos'ta nefes kesen bir kovalamaca yaşandı. Olay akşam saatlerinde şehir merkezinde başladı. Polis ekiplerinin dur ihtarına uymayan bir araç yüksek hızla kaçmaya başladı. Trafikte büyük tehlike oluşturan bu kaçış ekipleri alarma geçirdi. Haber ekibimiz Weazel News helikopteriyle tüm yaşananları an be an görüntüledi. Polis ekipleri şüphelileri durdurmak için seferber oldu. Şüpheliler sokak aralarına girerek polisleri atlatmaya çalışsa da kaçış uzun sürmedi. Kaçan araç polisler tarafından kuşatıldı. Şüpheliler uzun süren takip sonrası etkisiz hale getirilerek gözaltına alındı. Olayın tamamen kontrol altına alındığı gelen bilgiler arasında. Ben Ozan Tekin, gelişmelerle karşınızda olacağız.
Ateşli silah bulundurduğu tespit edilen araç sürücüsü polisi peşine taktı. Aracın içindeki şahsı yakalayabilmek için polis ekipleri yoğun bir çaba sarf etti.
Merhaba sevgili Weazel News izleyenleri. Los Santos sokaklarında olumsuz olaylar devam ediyor. Los Santos sokaklarında uzun bir kovalamaca gerçekleşti. Kovalamacanın ardından kaza yapan şahıs polisler tarafından etkisiz hale getirildi. Şahsın üzerinden ağır makineler çıktığı söyleniyor sevgili izleyenler. Evet. Şu anda şahıs etkisiz hale getirildi ve departmana doğru getiriliyor. Gerçekten biz de anlamıyoruz. Gün geçmiyor. Olumsuz olaylar yaşanmaya devam ediyor. Evet. Evet sevgili izleyenler, haberin detaylarını sosyal medya hesabımızdan takip edebilirsiniz. Saygılarımızla Weazel News.
Efendim bu haftaki bültenimizin sonuna geldik. Diğer hafta tekrar bu ekranlarda olacağız. Ben Ardıç KILIÇ. Hoşçakalın.